Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün FIFA oynayacağız. Arkadaşlar ilk önce takımımı göstereyim. Şöyle kaleci Gulaski. Ee, onun zaten vardı. Mo'ya arkadaşlar Barella'yı aldım. Ee, Mo iki tane Mo'ya Wirtz, bir tane diğer Mo'ya da Pedri. Arkadaşlar orta sahayı tamamladım. Hatta doksan üçgen olmuşum. Carles Puyol'u da aldım. Arkadaşlar ikon serüveninden. Nuno Mendes'i değiştirecektim ama seksen sekiz olduğu için o biraz beklettim. Yani onu. Arkadaşlar Hummel, Hummels, Hummels'i değiştireceğim. Yani onun yerine hangisini alacağım bir bakalım. Hemen göstereyim pazara girip şöyle. Girdikten sonra. Arkadaşlar şöyle takip listesine girelim. Ask Pelta, Ask Pelta. Arkadaşlar Ask Pelta'yı alacağım. Ee, iki milyonla. Neyse. Hemen şöyle arkadaşlar büyük transfer geldi. Ondan görev falan yapabilirsiniz. Yani hem kupa ya da işte taraftar kasarsınız. Hem de yani oradan görevleri yapıp oynayacaksınız. Hemen göstereyim büyük transferi de. Arkadaşlar şöyle sözleşme bir şeyler alıyorsunuz. Görevleri yapıp. Ondan sonra şuradan mesela gördüğünüz gibi üç bin olunca görüşme yapıp galiba o oyuncuyu alabiliyorsunuz. Ben arkadaşlar şöyle seksen dokuzluk sağ kanattan Favre bunu alacağım arkadaşlar. Siz de istediğinizi alabilirsiniz. Hemen şöyle geçelim Şampiyon Ligimize. Arkadaşlar ben her gün yapıyordum. Hatta şuralara gelmiştim. Manchester United yoktu da. İşte arkadaşlar bir anda yenilendi. Ben de anlamadım. Neyse hemen yapalım maçımızı arkadaşlar. İnşallah yeneriz. Açılsın hemen. Oldu, indirdi. yüzde yüz başlayalım.
Bizim orta sahamız güzel zaten, tamam. Yani o yüzden biraz mutlu oldum. Orta sahayı hallettiğim için. Hemen Şanujah'la. Bunun adını pek okuyamıyorum arkadaşlar. Janujah, Şanujah hepsi oluyor. Hemen Immobile'ye, Barella'ya, hemen Şanujah. Ben Şanujah diyorum arkadaşlar. Şu Immobile gol mü? Değil. Neyse. Alabilirsek aldık mı? Alamadık. Hummels çok koşamıyor arkadaşlar ya. O yüzden değiştireceğim. Hayır, güzel. Carles Puyol'umuzla topu alacaktık derken top çıktı. Neyse hemen Carles Puyol'a atalım. Pedri, Wirtz, Immobile, hemen fake, Wirtz ve kaptırdık. Kötü oldu bu kaptırma. Gol yiyebiliriz. Geliyor, aldık. Güzel aldık. Atalım bir daha. Arkadaşlar yanlışlıkla yaptım ya. Bazen oluyor böyle. Hmm, offside. Offside olmasa belki gol olabilirdi. Insigne Immobile ile dalıyoruz. Barella, Insigne. Ha, faul yaptık galiba. Wirtz. Hemen Barella'ya, Şanujah. Şanujah'tan Immobile'ye derken kaleciye kaptırdık. Kaleci Oblak atsın. Gelmedi bize. Alabilir miyiz? Topu alamadık. Kötü oldu şu an. İlerliyor takım, güzel. Şu an iyi. Insigne, Immobile. Hemen Şanujah. Pedri. Hayır ya. O fırsatı kaçırmamalıyım. Neyse çıkardı. Carles Puyol'a atalım. Gol mü? Değil. O gol olsa güzel olurdu da. Arkadaşlar galiba sıfır sıfır bitecek maç. seksen ikinci dakika. seksen üç oldu. Alabilirsek belki bir şans derken topu alan dışına attık. Alacak mıyız topu? Alamadık. Aldık, aldık. Güzel, güzel. Güzel, atalım Immobile'ye.
Hemen şöyle bir pas. Güzel. Hadi. Hayır. Üf ya. Neyse belki alırız şu an. Güzel. Ne oldu? Ya. Galiba offside. Değilmiş. Kalecimiz biraz tutsun hemen. Şöyle Carles Puyol'u atacağım. Pedri, maç bitti. sıfır sıfır mı bitti? Kötü oldu ya. Neyse ne yapalım. Hemen devam et diyelim şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar şampiyon ligi değil de başka maçlar da atabiliriz. Hemen etkinliklere girelim. Arkadaşlar normal maç yani atmayacağım çünkü yani bu aralar hiç normal maç oynamıyorum zaten. Hemen şöyle yani bazen oynuyorum arkadaşlar. Oynamıyorum değil de lig turuna girelim. elli iki bir bakalım arkadaşlar. Şöyle ödüllere malım. Arkadaşlar şu an seçkin oyuncu alabiliyoruz. Arkadaşlar altmış yapıp Le Formand'ı alacağım. Ya da almayabilirim yani belli olmaz. Hemen şöyle görevlerimizi de yapalım. Girelim. Arkadaşlar siz de eğer e, benle oynamak istiyorsanız adımı yazıp bana istek gönderebilirsiniz. E, yani birlikte oynarız. Sizle V S atarız. Birlikte oynama yok da V S atarız arkadaşlar. İstiyorsanız tabi. Yendik arkadaşlar. Zaten maç değildi, kolaydı. İki tane lig turu, lig turu fişleri aldık. Fişi. Hemen şöyle ödüllerimizi de alalım. Ee, kontme filan. Bundan ne verdi? Bundan da aynılarını neredeyse. Hemen şu paketi de açayım. Arkadaşlar geri dönelim lig turuna. Maç yapıyoruz. Bence yeneriz arkadaşlar yani. Bu maçları yenilmek de yani bilemiyorum. Neyse hemen başlayalım. Şöyle hadi güzel. Şanuja.
Gidelim hemen. Oscar Wentlin atalım. Gol mü atacağız? Atamadık. Çok yanlış yaptık aslında. Pas atmamız gerekiyordu. Ama alırız topu. Sıkıntı yok. Yani gol atamayacaklar bence. Çünkü bu takım yani atacağını düşünmüyorum. Gol atar da biz de atarız yani. Hemen pas attık mı attık. Güzel. Immobile. doksanlık Immobile attı. Hemen buyurun buyurun yapıyor arkadaşlar. Güzel atmışız. Hemen onlar başlıyor bu sefer. Topu alabileceğiz mi şu an? Şu an aldık. Aa, çok hata yaptım. Alamadık. Aldık. Güzel. Az önce arkadaşlar ya hep şu sorunu yaşıyor. Normalde şu an yani o zaman gol atabilirdik. Ee, şöyle pas ve offside. Offside olmazsa iki sıfır oluyordu. Hmm, offside. Neyse. Ne yapalım? bir sıfır yeniyoruz zaten. sekseninci dakika ve bizi attı. Pas için teşekkürler. Ya güzel aldık gene de. Ya keşke orada atmasaydın Immobile. Nuno Mendes'ten Insigne'ye. Immobile gol mü? Gol. Güzel. iki sıfır. Taraftarlar da bizi tutuyor galiba. Neyse. Güzel gol. Golümüz güzel. Ha. Kalenin arkasında da kameralar golümüzü gördü. Alabildik mi? Aldık topu. Immobile Wirtz. Wirtz atacak mı? Attı. doksanlık Wirtz.
Efsanevi. Galiba efsanevi kart bu. Seçkin oyuncu olamaz zaten. Neyse. üç sıfır. Takımın adı Ray bilmem ne. Görünmüyor tam. Alabileceğiz mi? Barella alamadı. Neyse maç bitti arkadaşlar. üç sıfır Rayo'yu yendik. Rayo. Güzel. Yenmemiz yok. Etkinlik yıldızı görev tamamlandı. Tamamlandı. Şu görevi bir alalım arkadaşlar. Güzel aldık. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. İnşallah videoyu beğenirsiniz ya da abone olursunuz. Arkadaşlar yorumlara yani adımı yazacağım. İsterseniz yani oynamak isterseniz bana istek atabilirsiniz. Kabul ederim. Görüşürüz arkadaşlar.